Şimdi bundan tabii yıllar önce dediğimiz yani bu kadar bel fıtığı, boyun fıtığı moda değilken gerçekten de boyun fıtığı, bel fıtığı en çok bunlar görülürdü. Çünkü zaten anatomik olarak, fizyoanatomik olarak bel fıtığı olanın boyun fıtığı bir süresi olma ihtimali çok büyük. Boyun fıtığı olanın da bel fıtığı olma ihtimali çok büyük. Çünkü bizim vücudumuzu komple kafa içerisinden başlayıp bakın bir çuval gibi komple vücudumuzu sarıp ta anüs bölgesinden aşağıdan birleşen çuval gibi bir şey düşünün. Fasya çuvalı düşünün. Bu çuval bitmiyor. Bacaklardan devam edip ta ayak parmaklarına kadar gidiyor. İşte o yüzden ayak parmağınızdaki bir ağrının, bir sıkıntının gerginlikle beraber sizin bir bakıyorsunuz başınızın sağ tarafında veya sol tarafınızda veya kulağınızın üst tarafında ağrı olma ihtimali büyük. Bundan dolayı özellikle bu bağlantılardan dolayı bel ve boyun birbirini takip ederdi. Yani belinizde fıtık varsa boyun, boyundan sonra fıtık varsa bel genelde olabilirdi. Olunca da şaşırmazdık. Ama evet, torakal fıtık çok azdı. Çünkü bu bölge zaten biraz daha hareketsiz bölge.